Ve bugün yine Hatay'ımızdayız, İskenderun'umuzdayız. Sizlere depremzede kardeşlerimizin her anında yanında olan, ilk günden, ilk dakikadan itibaren deprem bölgesi için yaraların bir an önce sarılması için takibi, buradaki projelerin hayata geçmesi için ekiplerin, bakanlarımızın koordinasyonu yürüten Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini bir kez daha iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, tabii son günlerde yaşadığımız yangınlar sebebiyle bir kez daha aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bildiğiniz gibi İzmir'imizin Karşıyaka ilçesinde rüzgarın da etkisiyle yangın yerleşim yerlerine ve sanayi bölgelerine sıçradı. Beş ayrı hasar tespit ekibimiz, bakan yardımcımız yangından etkilenen tüm illerde Tarım Orman Bakanlığımızın koordinasyonunda, bakanımız da bizzat sahada bir fiil süreci an ve an takip etmektedir. Ekiplerimiz de yangından etkilenen tüm bölgelerde soğutma işlemlerinin başlamasına müteakip hasar tespit çalışmalarını yürütmektedir. Yaptığımız ilk çalışmalar neticesinde İzmir'de elli iki bina doksan yedi bağımsız bölümü incelemelerini yaptık ve bunlardan kırk üç bina kırk beş bağımsız bölümün yangından etkilendiğini, ağır, yıkık veya orta hasarlı olduğunun tespitini yapmış olduk. An itibariyle yangın Tarım Bakanımızın da açıkladığı gibi kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Yine Tire ve dün gece başlayan Ur- Urla yangınında da soğutma çalışmalarının bitmesiyle hasar tespit çalışmalarımızı ekiplerimiz orada da yürütecektir. Bununla beraber Manisa'mızın Gördes ilçesine bağlı Boyalı mahallemizde çıkan orman yangını sebebiyle Karayakup köyümüz de maalesef yangından etkilendi. Boyalı ve Karayakup köylerimizde soğutma çalışmalarının bittiği alanlarda hasar tespit çalışmalarını ekiplerimiz yürütüyorlar. Üç ekibimizi bölgeye sevk ettik ve şu anda kırk altı binamızda altmış altı bağımsız bölümde değerli arkadaşlar incelemelerimizi yaptık ve otuz altı bina elli iki bağımsız bölümünde yangından etkilendiğini, ağır, yıkık, acil yıkılacak bina olarak tespitlerini yapmış olduk. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her yangında, depremde, selde milletimizi bir an olsun bile yalnız bırakmadık ve milletimize sözler verdik. Antalya, Muğla yangınlarında, tarihimizin en büyük, en büyük yangınlarında milletimize sözümüzü hamdolsun tuttuk. Burada da, bu yangınlarda da inşallah hızlıca yaralarımızı saracağız. Ben tekrar aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün on yedi Ağustos ve on yedi Ağustos'un üzerinden yirmi beş yıl geçti. yirmi beş yıl geçti ama biz acımız dün gibi taze. Ben on yedi Ağustos depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı özlemle yad ediyorum. O deprem sürecinde de görevli bir kardeşiniz olarak hala o ilk günkü hüznü, acıyı milletimizle beraber bizler de yüreğimizde taşıyoruz. Ben tekrar afetlerde yitirdiğimiz gerek on yedi Ağustos depreminde, gerek altı Şubat depreminde, gerek bugüne kadar yaşadığımız afetlerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli arkadaşlar, biz yirmi iki yıldır her derdimizi milletimizle el ele vererek çözdük. Milletimizle birlikte nice zorlukların üstesinden o dayanışmayla birlikte üstesinden geldik. Elazığ ve Malatya'daki depremlerde, Antalya ve Muğla'daki orman yangınlarında, Kastamonu, Bartın ve Rize'deki sellerde yaralarımızı hep birlikte sardık. Şimdi yine milletimizle birlikteyiz. Milletimizle altı Şubat'ın ilk saatleri itibariyle omuz omuza mücadelemizi veriyoruz. Ve depremin yaşandığı ilk saatten itibaren devletimiz tüm birimleriyle on bir ilimizde, ilçelerimizde, valilerimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla sahadadır. Vatandaşımızın yanındadır. Vatandaşımıza verdiğimiz sözleri tutmak için de gece gündüz çalışmaktadır. Aklımız, fikrimiz her zaman deprem bölgesinde oldu. Kalbimiz buradaki afetzede kardeşlerimizle birlikte attı. Bugün de yine Hatay'ın bir evladı, Hatay'ın bir kardeşi olarak ikinci kez buradayız. Ve söz verdiğimiz gibi tüm ekibimizle birlikte kardeşlerimizi tek bir an bile yalnız bırakmıyoruz. Bugün değerli arkadaşlar on bir ilimizde inşaatlarına başlattığımız konut sayısı iki yüz doksan altı bin yedi yüz elli beş sayısına ulaşmıştır. Hamdolsun şu ana kadar yetmiş altı bin konutumuzu bitirip işte arkamızda gördüğümüz gibi İskenderun'da, Hatay'da, Malatya'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta vatandaşlarımıza teslim ettik. kırk beş gün içinde yirmi bir bin konutumuzun yeniden inşa sürecini başlattık. İhalelerimizi yaptık ve Eylül ayında yirmi dört bin konutu daha bitirip teslim sayımızı inşallah yüz bine ulaştırmış olacağız. İşte dün de on yedi Ağustos'un yirmi beşinci yılında on bir ilimize yayılan tam yirmi beş bin bir konutumuzun temellerini attık ve süratle hareket edip vatandaşlarımıza söz verdiğimiz gibi yıl sonuna kadar en az iki yüz bin konutun teslimi için çalışmalarımızı yürüteceğiz ve inşallah iki bin yirmi beş yılı geldiğinde depremzede kardeşlerimizin yeni yuvalarına, yeni bereketli iş yerlerine kavuştuğu günlere inşallah hayatlara hep birlikte şahitlik edeceğiz.